Vallahi sende ne marifetler varmış be. Prensesim benim. Oo canım kardeşim gelmiş. Gel buyur kardeşim. Gel iki göbek at ama kardeşinle hadi.
Ee, yok yok Özgürcüğüm, ben hiç e, eğlencenizi bölmeyeyim ben sizin.
Canım olur mu öyle şey? Zaten eğlence dediğim böyle paylaşıldıkça artıyor. Değil mi sevgilim?
Aynen öyle, aşk böcüğüm benim.
Ee, e, ben, ben biraz yorgunum da ben gideyim yatayım. Hiç şey yapmayayım size.
Senin canın bir şey mi sıkkın? Ha? Biri senin canını mı sıktı?
Onun gibi bir şey.
Gel. Gel gel. Şöyle geç bir otur konuşalım. Biz iyi gün dostu değiliz ki kardeşim. Eğer bir sıkıntın varsa, bir derdin varsa oturur konuşuruz. Paylaşırız. Öyle değil mi Aymiloş'um?
Evet. Aynen.
Kızım, iyi misin?
Şebnem ne oldu kızım?
Şimdi ben düşünüyorum hatalı mıyım diye de. Yani bakıyorum yok.
Ne hatası? Ne oldu ki?
Şimdi bu ağaçtan yontulmuş arkadaşımızda bir mobilyalaşma çabası yok mu? Yani var gibi. Peki bu yeterli mi? Şey gibi ya, böyle kırık saç uçlarına yapılan argan takviyesi gibi. Çok da işe yaramıyor aslında. O yüzden ben de ne yaptım? Çalıştım, çabaladım. Bir güzel yıkadım, duruladım.
Ne dedi şimdi bu?
Vallahi anlamadım ama durum fena.
Sonra ben kuruladım saçımı, baktım kırıklar duruyor. Ben de ne yaptım? Hop diye makası vurdum kırıklara, kestim attım. Gitsin kırıklar. Ha buna üzüldüm mü? Yo, üzülmedim. Niye üzüleyim ki? <laughs> Yani arkadaşım sen gelme yani. Kapıma gelme, arama da beni, sorma. Ha gelirsen ne olacak? Yine sana hüsran, yine sana hasret. Değil mi? Sen niye geliyorsun ki? Ben buna üzülüyor muyum? Vallahi üzgün değilim ya. Vallahi da değilim. Ben anlattım çünkü bunu. Anlamıyor. Ben de gitsin kırıklar dedim ya. Kökünden çözelim o zaman madem öyle. Kökü ben dedim. Uzar. Bakacağız.
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Kim, ben mi?
Ha, ağzın kulaklarında.
Yo, hiç alakası bile yok ya. Hatta sinirlerim çok bozuk benim ya.
Öyle mi? Gülüyordun ama demin.
Şeyden, sinirden ya, sinirden gülüyordum.
Restorana mı gittin sen?
Gittim gittim.
Sen gittin. Alp'le buluştun, konuştunuz, anlaştınız. Sen çıktın kainatın karşısına.
Sen, sen nereden?
Diyeceğim de öyle bir şey olamaz. Sen gittin abi, bir ağacın arkasından böyle kafanı uzattın. O anda dramatik müzik. Baktın, baktın, kuruldun.
Çok pis kuruldum vallahi ya.
Kuruldun, ikisini de orada yalnız bıraktın.
Mecburen. Kurulmuşum ya bir kere. Bir kere kuruldum ben biliyorum. Kuruluyorum hep, yine kuruldum. Gitti.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok. Tamam, bugün de dert dinleyeceğiz. Selim bir yandan, sen bir yandan. Hadi anlat.
Selim ne yapmış ki ya?
Ne yapmamış ki? Ne yapmamış ki? Başına neler gelmemiş.
Ne anlatmayacağım mı?
Bir kahve yaparsan anlatırım.
Bir söyledikleri bir söylediklerini tutmuyor ki abicim.
Aynen öyle. Ya bir an iyi, çok şirin, çok tatlı ama bir saniye sonra ağlamaya başlıyor.
Evet. Hakikaten ha. Ya abi zaten bekarlık sultanlıktır demişler. Doğru söylemişler. Ne öyle ya? Kapris, kapris, kapris. Nedir yani? İlişki mi var? Yandın abi. Bıktım, yemin ederim bıktım. Bakıyor böyle böyle. Ne oldu diyorum ya? Bir şey mi oldu diyorum. Yok, anlamazsın. Sıkıldı mı? Bir şey mi bozuldu? Yeter ama ya.
Ya siz Kavga falan mı ettiniz Almila'yla?
Yok etmedik. Etmedik de abi şimdi her şey göründüğü gibi değil ki. Ya bütün gece canım çıktı romantik olacağım diye. Sen gördün işte. Her seferinde ayrı bir masa kur, ayrı romantikler, ayrı planlar, mum. Abi ampul bin sekiz yüz yetmiş dokuzda bulunmuş. Hala niye mum yakıyorum ya? He? Niye? Mumun tanesi kaç para biliyor musun sen? Bittim bittim battım. Battım ya. Yeter abi yeter.
Telefon.
Al bak. Efendim Almiluş'um.
Hey Allah'ım ya.
Evdeyim hayatım. Nerede olacağım? Kim olacak? Çocuklar var.
Biz de dinliyoruz bunu ya. Nedir son durum?
İyi değil. Hiç iyi değil abi. Vazgeçmiş benden. Yani uzatmanın bir anlamı yok yani. Gerçi bir saniye bile çıkmıyor aklımdan ama... Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Yani nasıl birbirimizden uzak kalacağız hiçbir fikrim yok.
Abi. Ne diyorduk? Heh. Bekarlık sultanlıktır. Tamam. Ya. He he. Ya. Tamam ya gidin zaten. Özgür kim ki? Almiluş'unu çok seven bir Akif.